Bakın söktük. Saptırma bobini bu. Görüyorsunuz. Bakır. Bu bakırı buradan alacağız. Bunları poşete biriktirip sonra belli bir kilo olunca satabiliriz bakırcıya. Bakın görüyorsunuz. Geri kalanını atacağız. Şuradan çıkardık. Tüpün saptırması. Bakın şu da şasesi. Görüyorsunuz. Böyle yakınlaştırdım. Şase bu. Tabi eller gitti. Eller böyle zift gibi. Şase de bayağı tozlu. İşte üzerindeki kondansatörüydü, direnciydi, yüzey montaj malzemesiydi. Yeri geliyor lazım oluyor. Bunu bir köşeye atarız. Belki bir şey de lazım olur. Çünkü bir kondansatör lazım oluyor. Kalkıyorsunuz 5-10 km yol gidiyorsunuz. O yüzden bu işimize yarıyor bizim. Geri kalan yerini şöyle arka kapağındaki hoparlörleri çıkartırız. Ona bakalım bir nasıl. Ondan sonra tekrardan kapatalım. Şurada bir tane bobini var. Temizleme bobini bu. O bobini de alırız. Onun içinde çünkü sade bakır. Şurada tüpün etrafına sarılı bir bobin var şu. Onu da alırız. Ondan sonra da hoparlörünü çıkarttıktan sonra da geri kalanı sallarız gider. Maalesef televizyon çöpe gidiyor bu şekilde. Şimdi hoparlörümü sökelim, ona bakalım. Hoparlör biliyorsunuz şurada. Şurada iki tane bakın sol sağ iki tane hoparlörü var. O iki hoparlörden çıkartalım. Hoparlörü genelde güzel oluyor çünkü. Bir şeye lazım olur. Evet.